Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Kereviz pişirmiştim. Kerevizin saplarını atmak istemedim. Güzel bir meze yapacağım. Salata yapıyorum. Kereviz sapı salatası. Soğuk meze olarak da kullanılabilir. Şimdi bunları şu şekilde iri iri doğruyorum. İri iri doğramış olduğum kereviz saplarını bir miktar su koyduktan sonra haşlıyorum. Yaprakları yumuşayıncaya kadar haşlandı. Birazcık sonra alacağım. Diğer taraftan sarımsaklarımı ezdim ben. Bir miktar, yani dört beş diş kullanabilirsiniz ama ben bol sarımsak sevdiğim için bir başa yakın yaptım. Hemen bir tane limonu koyuyorum. Sosunu hazırlıyorum. Birazcık tuz, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Hemen soğuk suya alıp şoklayacağım yeşillikler gitmesin diye. Yani birazcık diri olacak. Çok öldürmeyeceğiz haşlarken. Diğer taraftan şimdi sarımsaklı sosumuzu üzerine döküyorum. Ve servis tabağıma aldım. Sosumuzu döktükten sonra servisimize hazır. Müthiş bir aroması oluyor. Üzerine bir miktar pul biberi isteğe bağlı. Çayların yanında da gider, balıkların yanında da gider arkadaşlar. Tavsiyemdir. Şimdi lezzetine bir bakayım önce ben. Çok güzel arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Siz de yapın.